Organik Annem YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili dostlar. Yine bir tefal ekmek yapma makinesiyle ekmek yapma videosuyla karşınızdayım. Bugün yine farklı bir ekmek tarifi vereceğim. Kızıl buğday, diğer ismiyle dinkel unuyla bir ekmek yapacağız hep beraber. Yine bu dinkel unu da antik un serisinden unlarımızdan bir tanesi. Biz bu unları daha önce BİM mağazasına gelmişti. Çoğu insan bu unları bilmediği için almamıştı. Biz de fırsatı değerlendirip toplu miktarda almıştık. Daha sağlıklı ekmekler yapabilmek için. Bu nedir bu unumuzun özelliği? Kapadokya firmasının üretmiş olduğu bu un ata tohumları serisinden gelmekte. Tam tane halinde öğütülmüştür ve taş değirmenlerde öğütüldüğünü iddia ediyorlar. Şu şekilde baktığımız zaman antik tohumlardan eski usul ve doğal yöntemlerle üretilmiştir. Yine mor buğdayda olduğu gibi düşük glisemik indekse sahip bir buğday türü. Yüksek protein, yüksek vitamin ve mineral, kolay sindirilebilirlik açısından tercih edilecek bir un türüdür. Bu unu her tür ekmek, pasta, kek, börek ve tüm hamurlu gıdalarınızda kullanabilirsiniz. Biz şimdi bununla tam buğdaylı ekmek yapacağız hep beraber. Gelelim malzeme listesine. Bu tarif için 360 gram dinkel unu tarttım. Dijital hassas tartımda. 240 gram beyaz ekmeklik un tarttım. Daha sonra bu ikisini eleyip karıştıracağım ve 600 gramlık bir un elde edeceğim. Yine şekerimiz var. Tuzumuz var. Olmazsa olmazımız peynir altı suyumuz var. Peynirlerden yapmış olduğumuz. Tabii siz tarifinizde bunun yerine içme suyu da kullanabilirsiniz. Biz elimizde peynir altı suyu olduğu için ekmeklerimizi daha sağlıklı hale getirmek için peynir altı suyunu kullanmayı tercih ediyoruz. Onun yanında kuru mayamız var. Bununla ilgili ekşi mayalı tariflerimiz de ilerleyen videolarımızda olacak. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin. Yine sıvı yağ olarak da zeytinyağını kullanacağız. Evet, gelelim malzemelerimizi hazırlamaya. İlk önce ekmek yapma makinemizin haznesini alıyoruz. İçerisinde karıştırıcı aparatımızı taktığımızdan, doğru bir şekilde taktığımızdan emin oluyoruz. Sıralama her zamanki gibi ilk önce sıvı maddeler, en son katı maddeler ve maya şeklinde devam edeceğiz. İlk önce hazırlamış olduğum peynir altı suyumu ekleyeceğim. 355 ml peynir altı suyumu ekliyorum.
Daha sonra 2 çay kaşığı diyebiliriz. Eğer elinizde bu ölçü aparatı yoksa, varsa kendi aparatıyla, küçük tarafıyla 2 ölçek kaya tuzu koyuyorum ben. Çankırı kaya tuzu kullanıyorum. Elinizde yoksa normal sofra tuz da kullanabilirsiniz. Şu şekilde 2 çay kaşığı ya da küçük ölçek tuz ekliyorum. Bu arada bu verdiğim tarif yine 1000 gramlık bir ekmek için. Daha sonra içerisine 2 çay kaşığı ya da 2 küçük ölçek, 3 çay kaşığı ya da 3 küçük ölçek şeker ilave ediyorum. Şu şekilde şekerimi de ekledim. Daha sonra zeytinyağımı ekleyeceğim içerisine. O da sıvı olduğu için. Bunu da ölçeğimin büyük tarafıyla yapıyorum. İsterseniz yemek kaşığı, bunun diğer ölçeğiniz yoksa yemek kaşığı olarak da ölçebilirsiniz. 3 yemek kaşığı ya da ölçeğimizin büyük tarafıyla 3 kaşık yağımızı ekliyoruz. Şu şekilde yağımızı da ekledik içerisine. Şimdi sırada unumuz var. Şimdi ben bu beyaz unla kızıl unu bir araya getirdim. Kaşık vasıtasıyla iyice bir karıştırdım. Homojen hale getirmeye çalıştım. Şimdi bunu hazneme dikkatli bir şekilde dökeceğim. Evet, unumuzu gördüğünüz gibi içine ekledik. Biraz bir kaşık yardımıyla yine şu şekilde biraz haznenin içinde eşit dağılmasını sağlayalım. Şimdi son olarak içerisine mayamızı ekleyeceğiz. Yine ölçü kabımızın küçük tarafıyla 1,5 ölçek ya da çay kaşığıyla 1,5 ölçek, şu şekilde 1, 1,5 yarım kaşık, toplamda 1,5 çay kaşığı mayamızı da ekledikten sonra şimdi hazırladığımız karışımımızı ekmek yapma makinamızın içerisine yerleştirelim. Evet, ilk önce makinamızın kapağını açarak içerisine hazırlamış olduğumuz karışımımızı yerleştiriyoruz. Kapağımızı kapatıyoruz ve makinamızın fişini takıyoruz. Şimdi kızıl buğday unuyla yapmış olduğumuz ekmek için 5 numaralı programı seçeceğim. Gramaj olarak buradan 1000 gramı seçiyorum. Kabuk seçiminden gördüğünüz gibi ben fazla yanmış sevmiyorum. O yüzden en ince kabuğu seçiyorum. Gecikmeli başlatma yapmayacağım. O yüzden start tuşuna basarak ekmeğimizin yapımına başlıyoruz. Gördüğünüz gibi ekmek yapma makinamız karışımımızı karıştırmaya başladı. Ekmek pişirme süresi yaklaşık olarak 2 saat 50 dakika sürecek. Ekmeğimiz piştikten sonra tekrar görüşeceğiz. Evet, artık ekmeğimiz pişti. Şimdi makinemizden çıkarıyoruz. Şöyle isterseniz üstten bir bakalım nasıl piştiğini siz de görün. Çok güzel kabarmış, güzel bir şekilde pişmiş. Askı aparatımızla yerinden çıkarıyoruz. Sıcak olduğu için bir havlu yardımıyla ekmeğimizi çıkaralım. Evet, şöyle ekmeğimizin pişmiş son halini bu şekilde görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kızıl buğdaylı dinkel unlu ekmeğimiz çok güzel bir şekilde kabardı ve pişti. Şimdi bunu yaklaşık 20 dakika kadar dinlendireceğiz. Kolay bir şekilde dilimlenmesi ve daha lezzetli olması için dilimlerken görüşeceğiz. Evet, şimdi 20 dakika beklettiğimiz ekmeğimizi dilimleyelim. Şu şekilde iç dokusunu da size gösterelim. Gayet başarılı, güzel, hamur olmamış, gözenekleri de görünüyor. Ekmeğimiz dinlendiği için kolay bir şekilde dilimlenebiliyor.
Evet. Gördüğünüz gibi kızıl buğdaylı ekmeğimiz çok güzel ve lezzetli oldu. Sizlere de evinizde yapmanızı, bu tarifi denemenizi tavsiye ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Organik Annem'de.
Organik Annem.